Sen hangi baharda, hangi yazdasın gönül? Vuslat zamanı, beklemekle geçti ömür. Yıldızlar söndü. Ayın sukut bir hali var. Mızrapta yara var. Tel kan ağlar. Bülbüllerde matem, çiçeklerde yas var. Beden can derdine düşmüş. Gönülde tatlı bir telaş var. Son deminde ömür. Güzellik ülkesinde gönül. Dünyayı gül bahçesi sanar. Dünyayı gül bahçesi sanar. Kul ümmetin çobanı olmuş. Kaptırmış sürüyü kurda. Eşkıyadan medet umar. Eşkıyadan medet umar. Gönül kendi havasında. Kendini periler ülkesinin padişahı sanar. Kendini periler ülkesinin padişahı sanar. Bilmez ki öz tükenmiş, yürek gün sayar. Bilmez ki öz tükenmiş, yürek gün sayar.